Kıymetli dinleyicilerimiz, Ramazan Ayvallı hocamızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Efendim, malum halleriniz Kur'an-ı Kerim'in Hak Allah kelamı oluşu sohbetlerimiz vardı. Bu sohbet dizimiz hocamızla inşallah belli bir süre daha devam edecek. Hocam müsaadenizle mühim bir konu. O yüzden
Çok çok önemli efendim.
bayağı bir dizimiz oldu.
Çünkü Kuran-ı Kerim İslam ilimlerinin temelidir. Allahu Teala'nın kelamı sözlerin en yücesi, dünya ve ahiret saadetimizin kaynağıdır. Hatta onun başka sözlere üstünlüğü hadis-i şerifte Cenab-ı Hakk'ın bütün mahlukata üstünlüğü gibidir şeklinde tavsiye ediliyor efendim.
Amenna. Evet.
Evet, evet efendim.
O zaman bu minval üzere efendim Kur'an-ı Kerim'in öğretilmesi hakkında bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Tabii Müslümanlar 14 asırdan beri Kur'an-ı Kerim'in nurunu dünyanın her tarafına yaymışlardır. Bu uğurda canlarını feda etmişlerdir. Fethettikleri yerlere muzaffer ordularıyla birlikte yanlarında Kur'an-ı Kerim'i de götürmüşlerdir. Kur'an-ı Kerim hafızları ve muallimleri olduğu halde o beldelere girmişlerdir. Asr-ı saadette gönderilen valilerin vazifelerinden biri de Kur'an-ı Kerim'i öğretmekti. Vilayette valilik yapma, kadılık yapma yanında muallimlik, başkumandanlık görevi yanında muallimlik görevi de vardı. O muallimliğin başında da Kur'an-ı Kerim'in öğretilmesi geliyordu. Kur'an-ı Kerim'in öğretilmesiyle Peygamber Efendimiz Hazretleri bizzat kendileri meşgul olmuşlardır. Ashab-ı Suffe denilen sayıları zaman zaman 150'ye kadar <clears throat> varan bazı sahabe-i kiram vardı. Bunlar sabahtan akşama kadar Mescid-i Nebevi'nin arkasındaki bir çardak altında kalırlardı. Efendim sulh zamanında medrese talebesi, harp zamanında ellerine kılıç alıp mücahit olurlardı. O Suffe ilk Darül Kur'an, ilk Darül Hadis, ilk İslam Akademisi, ilk yurt, ilk kışla gibi pek çok şeyin ilki diye tavsiye edilebilir.
Evet.
Sevgili Peygamberimiz Cebrail Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i getirdiğinde kendisi ezberlerdi ve bu insanlara da ezberletirdi. Efendimiz hayrukum men ta'allemel Kur'ane ve allemehu buyurmuşlardır. Sizin en hayırlınız, en iyiniz Kur'an-ı Kerim öğrenip öğretenlerinizdir. Yine bir hadis-i şerifte herhangi bir topluluk Allah'ın mescitlerinden birinde bir araya gelip Allah'ın kitabını okur ve aralarında onu müzakere ederlerse Onu okumayı öğrenme için yardımlaşırlarsa, hiç şüphesiz onların üzerine Allah katından huzur ve sükûn iner. Allahu Teala'nın rahmetine gark olurlar ve melekler onları çepeçevre kuşatırlar. Hak Teala onları sevgili kulları arasında anar buyurulmuştur. Peygamber Efendimizin teşvikleri ve öğretmesi neticesinde Eshab-ı Kiram'dan pek çok hafız yetişmiştir. Bunlar arasında başta dört büyük halife Hazreti Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh. Sonra Übey bin Ka'b, Muaz bin Cebel, Ebu Derda, Zeyd bin Sabit, Temim-i Dari, Abdullah bin Mesud, Salim Mevla Ebu Huzeyfe ve benzeri pek çok hafız meydana gelmiştir. Hatta Resulullah Efendimiz bir hadis-i şerifinde Kuran-ı Kerim'i şu dört kişiden alınız, öğreniniz. Abdullah bin Mesud, Übey bin Ka'b, Muaz bin Cebel, Salim Mevla Ebu Huzeyfe buyurmuştur. Resulullah'ın huzurunda yetişen Eshab-ı Kiram fetihlerle beraber çeşitli şehirlere yayılarak Kuran-ı Kerim'i oralardaki Müslümanlara da öğretmişlerdir. Ebu Musa el-Eş'ari Basra'da, Abdullah bin Mesud Küfe'den, Zeyd bin Sabit ve Übey bin Ka'b Hicaz bölgesinde, Ebu Derda ve Muaz bin Cebel Şam'da Kuran-ı Kerim öğretimiyle meşgul olan meşhur sahabilerden bazılarıdır. Böylece Kuran-ı Kerim dünyada en çok okunan, öğretilen ve ezberlenen kitap olmuştur. 600 küsur sayfadır. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce, milyonlarca hafız vardır. Ben Somali'ye gitmiştim. Somali'nin %100'ü Müslüman dediler. %50'den fazlası da hafız dediler efendim.
Maşallah.
Hem de çok namüsait şartlarda hıfz ediyorlar. Öyle ki böyle fırına hamurları atarken kullanılan şeyler var ya efendim.
Taht, kürek.
Kürekler var, tahtalar var.
Evet.
O kabil tahtalara sureyi yazıyorlar, ezberliyorlar. Onu ezberledikten sonra onu siliyorlar, öbür sureyi yazıyorlar. Niye böyle yapıyorlar? Cüz yok, kağıt yok, defter yok, kitap yok efendim.
Allah.
Onun için böyle yapıyorlar. Bu şartlarda Somali'nin %50'den fazlası hafız olmuş.
Ezberliyorlar. Hafız.
Daha sonra Küttab, Darül Kurra ve Darül Hadis denilen müesseseler meydana gelmiştir. Kuran-ı Kerim ve Hadis-i Şerif öğretimi bunlarla biraz daha sistemleştirilmiştir efendim.
Evet. Efendim o zaman biraz da Kur'an-ı Kerim'in üslubu hakkında bilgi verebilir misiniz? Biraz da ona temas etsek.
Şunu çok açık seçik net bir şekilde belirtelim ki Kuran-ı Kerim nazm-ı ilahidir.
Evet.
Hem manası hem de lafzı Allah-u Teala'ya aittir.
Amin.
Peygamberimizin sözü değildir.
Değildir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece onu nakletmiştir. Tatbikatını yapmıştır ve ayrıca açıklamasını yapmıştır. Nazım sözlükte incileri ipliğe dizmeye denir. Kelimeleri de inci gibi yan yana dizmeye nazım denilmiştir. Siz edebiyatçısınız değil mi efendim?
Evet efendim.
Metinler bir manzum olur, bir mensur olur.
Mensur oluyor.
Yani ya nazım ya nesirdir.
Ya da nesir.
Şiirler birer nazımdır. Fakat Kuran-ı Kerim şiir değildir. Nesir de değildir. Onu hiçbir edebi esere benzetmek mümkün değildir. Kendine has özelliği var. Çünkü ilahi kelamdır. Üslubu ve belagatı karşısında okuyan herkes hayran ve aciz kalmıştır asırlarca. Halen de böyledir. Bir kelimesi çıkarılsa veya bir kelime eklense lafzındaki ve manasındaki güzellik bozuluyor efendim. Bu çok açık.
Evet. Evet.
Bir kelimesini yerine koymak için başka kelime arayanlar bulamamışlardır. Kuran-ı Kerim Arap şairlerinin şiirlerine benzemiyor. İşitenler ve okuyanlar tadına doyamıyorlar. Yorulsalar da usanmıyorlar. Efendim, Konya'da birisi, hocam dedi ya, İmam-ı Azam Hazretleri Ramazan-ı Şerif'te gündüz bir hatim, gece bir hatim yaparmış diyorsunuz. Ayda 30 hatim, hatta 60 hatim oluyor değil mi? 60 hatim yaparmış. Olacak şey mi bu dedi. Dedim mert sen, gel seninle oturalım. Sabah namazından sonra akşama kadar ben senin yanında bir hatim yapacağım dedim. Bak ben dedim tam hafız değilim dedim. Hafızda çalıştım biraz ama tamamlayamadık. Ayrıca ben Arap da değilim. Ana dilim de Arapça değil.
Değil.
Bir Türk olarak, hafız olmayan bir kişi olarak eğer akşama kadar bir hatim yapmazsan ne istersen vereceğim. Var mısın dedim. Benim öyle vaktim yok dedi. Peki öyleyse ben bunu kendim tatbik ederim dedim. Bir gün sabah namazında oturdum.
Maşallah.
Öğle ezanları okunurken Estağfirullah, Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semiul basir. Ayet-i kerimesine geldim. İsra suresi.
Sabahtan öğlene kadar.
Evet, 15. cüzdür efendim.
Maşallah.
Yani yarısını sabahtan öğleye kadar okudum.
Yarısını.
Devam etseydim Akşama kadar bitecekti ama adeta çenem aşağıya sarkmıştı İbrahim Beyciğim.
Evet.
Yani hani yorulsa da usanmaz bıkmaz dedim ya.
Tabii. Mas.
Onun üzerine bu misali verdim. Ertesi gün gittim, yapıştım yakasına. Gel buraya dedim. Bak dedim, yarısını ben sabah namazından öğleye kadar okudum. <laughs> Kalan yarısını da bugün öğleden sonra seninle okuyacağız. Dedim tamam, inandım hocam dedi. Bakın Kuran-ı Kerim'i namazda, iki rekat namazda hatmeden dört zat vardır. Bunlardan ikisi Eshab-ı Kiram'dandır. İkisi tabi'in kiramdandır. Eshab-ı kiramdan olanlar Hazreti Osman Efendimiz, bir de Temim-i Dari Hazretleri. Demin hafızlar arasında ismi geçti.
Evet efendim.
Tabi'in kiramdan olanlardan birisi efendim İmam-ı Azam Hazretleri, diğeri de Said bin Cübeyr Hazretleri'dir efendim.
İmam-ı Azam Ebu.
Kuran-ı Kerim okumanın ve dinlemenin nice sıkıntıları giderdiği sayısız tecrübelerle anlaşılmıştır. Kuran-ı Kerim'i dinlemekle nice azılı İslam düşmanlarının kalpleri yumuşamış, imana gelmişlerdir. Hazreti Ömer Efendimiz kız kardeşinin evinde, eniştesinin evinde Habbab İbnül Eret Hazretlerinin efendim Hazreti Said bin Zeyd'e ve hanımı Fatıma Bintül Hattab'a Taha Sure-i Cellesini öğretirken Hazreti Ömer kapıda bunu duymuştur. İçeriye hışımla girmiştir. Ne okuyorsunuz? Verin demiştir. Tabi onlar saklamak istemişler. Eniştesinde, kız kardeşinde dövmüş. Sonra onlar getirmişler, eline vermişler. Eline almış. Estağfirullah. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka illa tezkireten limen yahşa diye okuyunca kalbi yumuşamış. Ne olur beni ona götürün demiş ve İslamiyet'le şereflenmiştir efendim.
Elhamdülillah.
İşte müşriklerin ileri gelenleri bile Kuran-ı Kerim'in üslubuna hayran olarak Kuran-ı Kerim'i dinlemekten kendilerini alamamışlardır. Hatta İbn İshak Siret-ü Nebi kitabında şöyle bir hadise anlatır. Bir gece Resulullah Efendimiz evinde namaz kılarken Ebu Süfyan, Ebu Cehil, Ahnes gibi müşrikler gizlice bir köşeye yerleşerek Kuran-ı Kerim'i dinlemeye başladılar. Peygamberimiz sesli okuyordu. Kendilerini Kuran-ı Kerim'in tesirine kaptırarak sabaha kadar orada kalıp dinlediler. Sabahleyin tan yeri ağarınca aman bizleri kimse görmesin diye <laughs> yerlerinden kalkıp giderlerken yolda birbirleriyle karşılaştılar.
Ya ne oluyor ya? Hayırdır filan dediler. Hayretle birbirine bakıp sakın bir defa daha böyle bir şey yapmayalım. Şayet halk bizi görürse işlerine şüphe düşer deyip evlerine gittiler. Ertesi gece bir önceki gece gibi gidip tekrar dinlediler. Sabahleyin tekrar birbirleriyle karşılaştılar. Yine artık dinlemeyeceğiz dediler. Üçüncü günü tekrar karşılaştılar. Bunun üzerine bu böyle gitmez deyip bir daha yapmamaya and içtiler. Yemin ettiler, kasem ettiler.
İnat da söz konusu.
Evet, sabahleyin Ahnes Ebu Süfyan'a gidip Muhammed'den işittiklerin hakkında fikri ne diye sordu. O da öyle şeyler işittim ki onları anlıyor ama ne murad edildiğini de biliyorum. Fakat öyle şeyler de işittim ki ne manasını anlayabildim ne de ne murad olunduğunu bildim dedi. Kuran-ı Kerim'de kolaylıkla anlaşılan ayet-i kerimeler vardır. Ama Allahu Teala'nın manasını bildirmedikçe anlaşılamayacak ayet-i kerimeler de mevcut. İşte onları Allahu Teala Habibine, mahbubuna bildirmiştir. O da Eshab-ı Kiram Hazretine anlatmıştır. Ahnes de ben de öyleyim dedi. Beraberce gidip Ebu Cehil'in fikrini sordular. Amr İbni Hişam'ın. Hazreti Ömer Efendimizin dayısıydı. Kureyş'in ileri gelenlerindendi. O dedi ki Ebu Cehil, biz ve Abdümenaf oğulları, Haşim oğulları yarış halindeyiz. Onlar yedirdiler, biz de yedirdik. Onlar taşıdılar, biz de taşıdık. Onlar hediye verdi, biz de verdik. Bineklerimiz bir hizada gidip at başı beraber olunca onlar gökten vahiy gelen peygamberden, peygamber bizden dediler. Biz onun gibisine ne zaman erişebiliriz? Vallahi ona asla inanmayız, onu tasdik etmeyiz. Hatta şöyle bir şey de anlatılır. Bedir Harbi'ne gidilirken bir müşrik Ebu Cehil'e demiş ki ey Amr İbn Hişam bir dakika demiş. Şöyle kenara çekmiş. Bu Muhammed demiş hiç yalan söyledi mi? Hayır demiş. Sen ona Muhammedünül Emin, güvenilen Muhammed denildiğini bilmiyorsun. Biliyorum demiş. Peki bu getirdiği Kuran konusunda yalancı mı? Hayır demiş. Ulan demiş öyleyse niye harbe gidiyoruz demiş. <laughs> Orada dur demiş. Orada dur. Bunlar büyük pehlivanlar çıkardı, biz de çıkardık. Büyük şairler çıkardı, biz de çıkardık. Büyük edipler çıkardı, fesihler, beliler çıkardılar, biz de çıkardık.
Biz de çıkardık.
Hemen büyük zenginler oldu, onlar da bizde de oldu.
Şimdi ya bu adamlar peygamber çıkardılar.
Peygamber.
Bize fark attılar. Bu peygamberlik gelecekse Ebu Talib'in yetimine mi gelmeliydi? Amr ibn Hişam ne güne duruyor dedi. Şimdi İbrahim Bey, bu tam İblis mantığı değil mi efendim?
Kesinlikle efendim.
İblis ne dedi? Cenab-ı Hak bütün meleklere ve melekler arasında bulunduğu için o zaman cin tayfasında olan bu şeytana da iblise de Adem Aleyhisselam'a müteveccihen secde edin emrini verdi.
Kibir var efendim. Evet.
Adem Aleyhisselam'a secde edilmiyordu. O kıble ittihaz ediliyordu. Allah'a yapılacaktı bu secde. Ama melun iblis, Ya Rabbi dedi, sen beni ateşten onu topraktan yana, ayet-i kerimede geçiyor. Ene hayrun mih dedi. Ben ondan hayırlıyım. Dolayısıyla ben ona secde etmem dedi. Bu Allahu Teala'nın emrine muhalefetti. Kibirlenmeydi. Dolayısıyla ebediyen melun oldu, lanete müstahak oldu, tard olundu ve cennete de artık giremeyecek, ebedi cehennemlik. Onun yolunda gidenler de böyle ebedi cehennemlik olacaklar.
Bunlar da onun askerleri oluyor efendim.
Evet, işte Ebu Cehil'in bu davranışı da aynen şeytan davranışıdır. Ben ondan hayırlıyım diyor. Ve hey kafir, nereden biliyorsun sen ondan hayırlı olduğunu? Ayet-i kerimede estağfirullah, Allahu a'lemu haysu yec'alu risalete buyuruyor. Allah peygamberliği kime vereceğini en iyi bilendir. Habibine, mahbubuna yetim dünyaya gelmesine rağmen, annesini 6 yaşında kaybetmesine, dedesini 8 yaşında kaybetmesine rağmen, efendim 25 yaşına kadar Ebu Talib'in evinde bir yetim olarak büyümesine rağmen Allah-u Teala 40 yaşında ona peygamberliğini bildirmiştir. Ona münasip görmüştür. Sana münasip olsaydı sana verirdi. Ve hey melun kafir değil mi? <laughs> İşte Kureyşler Kuran-ı Kerim karşısında böyle şaşkın idiler. Onun tesirinden kurtulamıyor. Fakat kabilecilik ve benzeri sebeplerle İslam'a giremiyorlardı efendim. Bu iman bir nasip meselesi tabii efendim.
Kesinlikle efendim. Süremiz daralıyor efendim. İzninizle bir sual daha arz edeyim efendim.
Hayır, biz de onu mümkün mertebe özet olarak size anlatmaya çalışalım.
Ondan sonra peki efendim. Peki efendim. O zaman bir de Kuran-ı Kerim'in muhtevasından bahsederseniz özetleyerek efendim.
Efendim, usulü tefsir kitaplarında bu konu çeşit çeşit yönlerden ele alınıyor ama ben bir cihetten bir tasnifi arz edeyim bu vesileyle. Alimler ayet-i kerimeleri muhteva bakımından şu şekilde sınıflandırmışlardır. Yaklaşık 1000 ayet-i kerime emirlerdir, emre dair. 1000 ayet-i kerime nehilerdir, nehye dair, yasaklananlara dair. 1000 ayet-i kerime vaat eden, müjde veren ayetler. 1000 ayet-i kerime vaidde bulunan korkutucu ayetlerdir. 1000 ayet-i kerime Ahbar ve kısas, haberler ve kıssalar. 1000 ayet-i kerime ibretler, böyle ibret alınacak bazı hadiseler zikrolunur Kuran-ı Kerim'de. 500 ayet-i kerime ahkamdır. İşte namaz kılın, zekat verin, oruç tutun, hac yapın, efendim şirk koşmayın, adam öldürmeyin, hırsızlık yapmayın, zina yapmayın, livata yapmayın ve emredilenler ve yasaklananlar var. İşte bunlara ahkam deniliyor. Hatta efali mükellefin diye bir tabir var. Evet. Mükelleflerin fiilleri. Orada da farz, vacip, sünnet, müstehap yapılacaklar. Ondan sonra haram, mekruh, müfsit yapılmayacaklar var. 100 ayet-i kerime tesbih ve dua. Kuran-ı Kerim'de dua mahiyetinde ayet-i kerimeler vardır. İşte Yunus Aleyhisselam'ın Estağfirullah, La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin şeklinde okuduğu dua ayet-i kerimedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Yine Rabbi cealni mukimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'mine yevme yekumul hisab. Dualarını okurdu efendim. Keza Estağfirullah Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ya Rabbi bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi saptırma. Çok önemli bir duadır efendim. Evet. 60 ayet-i kerimede nasih ve mensuh hakkındadır. Şimdi vaktin daraldığından bahsettiniz. Evet. Özet olarak şöyle bir referans verelim. Bu hususlar usulü tefsir ve ulumul Kur'an'a dair kitaplardan çok geniş bir şekilde ele alınıyor. Geniş bilgi almak isteyenler onlara müracaat edebilirler efendim.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Kıymetli seyircilerimiz, Kuran-ı Kerim'in Hak Allah kelamı oluşu üzerine bugünkü programımızda Kuran-ı Kerim'in öğretilmesi, üslubu ve muhtevasından bahsedildi. Hocamızın engin bilgilerinden istifade ettik. İnşallah bu programımız devam edecek. Hayırlı günler efendim.